Herkes bir konuda başarılı olmak ister. Hatta kimisi rekorlar kitabına adını yazdırmak ister. Şimdi göreceğiniz bu insanlar başarılarından ziyade ilginç fiziksel özellikleriyle dikkat çekiyorlar. Bu videoyu izledikten sonra insanlara karşı olan bakış açınız kesinlikle değişecektir. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Debbie Bird. Teknoloji alerjisi olduğunu biliyor muydunuz? Şaka gibi ama gerçek. Bir insan nasıl olur da bu zamanda teknolojik aletlerden uzak kalabilir? Araba kullanmak, cep telefonuyla konuşmak ya da mikrodalgada yemek pişirmek, bunlar otuz dokuz yaşındaki Debbie Bird'ün asla yapamayacağı şeyler arasında. Çünkü Bird'ün yirmi birinci yüzyıla ait olan tüm teknolojilere alerjisi var. Spa müdürü olarak çalışan Bird, eğer teknolojik dalgalara yaklaşırsa cildi bir anda kızarmaya ve gözleri şişmeye başlıyor. Bu yüzden sağlıklı olabilmek için evinde teknolojik aletlerin hiçbirisi bulunmuyor. Chris Sands. yirmi dört yaşındaki Chris Sands her iki saniyede bir hıçkırıyor. Hatta bazen uyurken bile hıçkırmaya devam ediyor. Bundan kurtulmak için sayısız tedavi gören Chris bir türlü hıçkırmaktan kurtulamamış. Ona göre problemin kaynağı mide kapakçığında bulunan bir zedelenme. Yakın bir zamanda midesine bir tüp takılacak olan Chris'in bu durumdan kurtulup kurtulmayacağı ise belirsiz. Ashley Morris. Ashley Morris yüzmeye gidemiyor, sıcak bir küvette yatamıyor ya da stresli bir iş gününden sonra sıcak bir duş alamıyor. Çünkü onun suya alerjisi var. Hatta terlemek bile vücudunda acı veren alerjilerin oluşmasına yetiyor. Avustralya'da yaşayan Ashley Morris'in her sıcaklıktaki suya alerjisinin adı akuagenik urtikera hastalığı. Bu hastalık şu ana kadar dünyada sadece iki üç insanda görülmüş. Ashley Morris'in hijyen konusunda nasıl bir şey yaptığı konusu ise bilinmiyor. Jyoti Amge. Hindistan'ın Nagpur kentinde oturan yirmi beş yaşındaki Jyoti Amge, beş kilo iki yüz elli gram ağırlığında ve sadece elli sekiz santimetre boyu ile dünyanın en kısa kadını olarak unvanını koruyor. Hindistan'da on altı Aralık bin dokuz yüz doksan üç tarihinde dünyaya gelen Jyoti Amge bir türlü yaşıtları gibi gelişemedi. Minicik boyu olan Amge, arkadaşları gibi okula giderek eğitimini sürdürürken farkı kısa sürede daha geniş bir alanda fark edildi. yirmi beş yaşına giren Amge, Guinness Rekorlar kitabına girerken İtalya'daki İtalya bir kanalı stüdyosuna davet edilerek milyonlarca izleyici önünde plaket ve madalyası verildi. Martha Mason. Amerikalı Martha Mason altmış beş yıldır demir ciğer cihazına bağlı yaşıyor. Neredeyse ömrünü cihaza bağlı geçiren kadının inanılmaz azmi ve yaşam mücadelesi takdire şayan. Martha Mason çocukluğunda geçirdiği bir hastalık yüzünden altmış bir yıl boyunca soluk almasını sağlayan metal akciğerin içerisinde yaşadı. Tüm hayatını makine içerisinde geçiren zavallı kadın iki bin dokuz yılında öldü.
Gary Matthews. Gary Matthews emekli bir tekniker. Artık Boomer adını kullanıyor. Emekli olduktan sonra köpek kıyafetiyle gezmeye başlayan adam aynı zamanda bir köpek gibi yaşıyor. Yemeğini köpeklerin yediği kaptan yiyor. Arabaları, kedileri ve postacıları kovalıyor. Geceleri sokakta uluyup havlıyor. Bu şekilde yaşayan başka insanlar da var. Kendilerini insan vücudunda hayvan olarak gördüklerini söylüyorlar. Chloe Jennings White. Chloe Jennings White elli yedi yaşında bir kimyager. En büyük hayali engelli olmak. Bu hayaline yakın olmak için de bir engelli gibi yaşıyor. Ayaklarında bileklikler ve altına da tekerlekli sandalye olmadan bir yere gitmiyor. Doktorlar kendisine B I D denen psikolojik bir rahatsızlık olduğunu söylüyor. Vücut ve kimlik arasındaki düzensizlik bu hareketlere sebep oluyormuş ve benzer pek çok vaka varmış. Soichi Yokoi. Emperyal Japon ordusu askeri olan Shoichi Yokoi bin dokuz yüz kırk birde Guam'a gönderildi. bin dokuz yüz kırk dört yılında Amerikan kuvvetleri adayı yeniden ele geçirdiklerinde Yokoi saklanacak yer aradı. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz yetmiş ikide Guam'ın gözlerden uzak bir bölgesinde iki ada sakini tarafından bulundu. yirmi sekiz yıl boyunca yer altındaki bir mağarada saklanmış olan asker, İkinci Dünya Savaşı'nın bittiğini öğrendiğinde ise korkudan saklanmaya devam etti. Japonya'ya canlı döndüğüm için utanç duyuyorum diyen adam tozlu tüfeğini taşıyordu. Valeria Lukyanova. Bugünlerde otuz yaşındaki Valeria Lukyanova çok değişik görünüyor. Zayıflıktan ziyade artık kendisi daha güçlü bir görünüme sahip. Vücudu hala güçlü. Fakat Lukyanova belirgin karın kasları ve daha şişkin pazılara sahip. Valeria kendini insan Barbie olarak icat etti ve günde dört buçuk saatini makyajına ve saçını mükemmelleştirmeye harcıyor. Abigail ve Brittany Hensel. bin dokuz yüz doksan yılında doğan Abigail ve Brittany Hensel kardeşler iki kafaları tek bir bedenin içinde yaşıyor. Kanları tek dolaşım sisteminde akan kardeşlerin tek karaciğerleri var. Bel altındaki bütün organları da ortak. Ama her biri ayrı bir kafaya ve omurgaya sahip. Ayrı kalpleri ve mideleri var. Düşünceleri, tat alma duyuları, ihtiyaçları normal insanlar gibi. İkizlerden birinin çok hasta, diğerinin gayet iyi olduğu geceler en zorlu zamanlar. Biri yemek için çok iştahlıyken diğeri yemeğin kokusuna bile dayanamıyormuş bazen. Sarah Geurts. Fotoğrafta gördüğünüz kişi yirmi yedi yaşında bir model olan Sarah Geurts. Sarah'nın sahip olduğu genetik durumun adı Ehlers-Danlos sendromu olarak biliniyor. Model bu genetik durum hakkında farkındalık yaratmak ve aynı zamanda kendiyle aynı pozisyonda olan diğer kişiler için de ilham kaynağı olmak için örnek teşkil ediyor. yirmi altı yaşında olmasına rağmen çok daha yaşlı görünmesine neden olan şey ise Ehlers-Danlos sendromu. Derinin erken yaşlanmasına neden olan sendrom yüzünden olduğundan çok daha büyük gözüken kadının hedefi ise moda sektöründe kariyer yapmak.
Michelle Kopke. Birçoğumuz için ince bir bel, diyet ve egzersizle elde edilebilecekken yirmi dört yaşındaki Michelle Kopke farklı bir yol denedi. Alman Michelle Kopke üç yıl boyunca uykusunda bile korse takarak belinin ölçüsünü altmış dört santimden kırk santime indirdi. Hayatının çok fazla değişmediğini, sadece yavaşladığını söyleyen Kopke ise halinden memnun. İngiliz kadınlarının ortalama bel ölçüsü seksen dört buçuk santim iken en ince bel ölçüsü rekoru otuz sekiz santim. Eskil Ronningsbakken. Kendisine denge sanatçısı diyen Eskil Ronningsbakken, Norveç fiyortlarındaki üç yüz metre yüksekliğindeki uçurumlarda meydan okuyor. Profesyonel olarak on sekiz yaşından beri gösterilere çıkan Ronningsbakken, aradan geçen on bir yıl içinde becerilerini mükemmelleştirerek pek çok tehlikeli gösteriye imza attı. Ronningsbakken, Norveç Ulusal Parkı'ndaki bir buzulun üç yüz metre üzerinde iki ucunda altmış santim otuz beş santim ebatlarında iki buz parçası asılı olan bir sopa yardımıyla tel üzerinde yürüdü. Jill Price. Şu anda elli bir yaşında olan Jill Price inanılması güç olan bir hafızaya sahip. Kendisi on dört yaşından beri yaşadığı hiçbir şeyi unutmuyor. Öyle ki bin dokuz yüz seksenden beri gün içinde yaşadığı her şeyi en ince detaylarına kadar hatırlıyor. Yolda karşılaştığı birini bile gün ve saat olarak hatırlayabiliyor. Yaşamını bir televizyonun bölünmüş ekranına benzeten Jill, ekranın bir bölümünde bugün oynarken öteki bölümünde geçmişte yaşadıklarının oynaması gibi bir şey olarak tarif ediyor. Yaptığı açıklamada bazen çok eskiden şampuan aldığım marketteki kasiyerin arkadaşıma söylediği cümleyi bile hatırlayabiliyorum diyen Jill, bu durum yüzünden doğru düzgün uyku uyuyamadığını söylüyor. Mehran Karimi Nasseri. Mehran Karimi Nasseri bin dokuz yüz kırk ikide İran'da doğdu. Nasseri bin dokuz yüz seksen altı yılında tanıdığı bir ülke olan İngiltere'ye taşınmaya karar verdi. Ama yolculuk sırasında bir terslik oldu ve tüm belgeleriyle çantası çalındı. Annesinin İskoçya'da hemşirelik yaptığını kanıtlamaya çalışsa da elinde buna dair hiçbir belge yoktu. Gidecek yeri olmayan talihsiz adam tam yirmiden fazla havalimanında kaldı. Romario dos Santos Alves. Brezilya'da yaşayan yirmi beş yaşındaki Alves, hocalık yaptığı spor salonunda tanıştığı arkadaşlarının önerisiyle kullanmaya başladığı Sentol adlı ilaç nedeniyle kollarını kaybetme tehlikesi yaşadı. Hulk adlı çizgi kahramanına benzemeyi hedefleyen spor hocası, bağımlılık yapan ilacı kullanmasından dolayı kaslarında oluşan kötü görüntü yüzünden çevresinden olumsuz tepkiler almaya başladı. Kullandığı madde sebebiyle ilişkisini ve çevresindeki dostlarını kaybetmenin eşiğinden dönen yirmi beş yaşındaki Alves, çok pişmanım, tedavi görmeyi ve bu maddeden kurtulmayı hedefliyorum dedi.